Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ulaş Demir. Bugün sizlerle C S G O'da bir versus bir atıyoruz. Ee, yanımda Kaan var. Kaan hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Aynı zamanda bu seriden daha fazla istiyorsanız da like atmayı unutmayın. Kaan'cığım şimdi rush yok biliyorsun.
Tamam.
Yani hala o tarafta mısın?
Ne tarafta?
O taraf.
Valla bir taraftayım ama hangi taraf bilmiyorum.
Kendi tarafında mısın?
Aynen.
Niye?
Rush yok çünkü. Hani rush yoktu?
Rush değil ki bu. Allah Allah ya.
Buraya çıkmak var mı?
Hayır, rush değil bu. Kuleye çıkmak var. Oğlum rush'tan kastım eline alırsın bıçağı, hayvan gibi gidersin dibinden vurursun.
Anladım hocam.
Yoksa map'i niye yapmışlar gavat? Bak şimdi gidiyordur kesin, Allah bilir. <laughs> Easy, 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 easy.
Hep bal ya. Şanstan alıyorsun oğlum. Daha elim ısınmadı.
Gel lan karşı karşıya çık.
Tamam lan.
Neredesin?
Kenarda.
Tamam dur, o tarafa geliyorum şimdi. Karşına çıkacağım. üç, iki, bir.
Hep bal ya.
<laughs> İstersen noskop da atabiliriz yani.
Yok yok.
Gel noskop atalım.
Böyle alırım ben seni.
Ne?
Daha elim ısınmadı yoksa alırım biliyorsun.
Tamam.
Dün iyi taşıdım yani sizi.
Tabi. T doksan power.
Nasıl? Onun sayesinde el aldınız. Vurdum ben.
Lan nereye vurdun gavat?
<laughs>
Hala diyor ben vurdum ben vurdum. Nereye vurdun? Kim vurdu?
Bak vardır lan.
Ne zaman vurdu? Niçin vurdu? Bunu bir düşün. Cidden böyle bir şey var mı veya yok mu?
Hoppala. Ve küçük pula.
Hadi Bağcılar köşe başında bizi bekliyor. Ayanlar. <laughs>
Hayda.
Ulan ne kolay ya. Keşke daha zor bir şey açsaydım. Acaba bir, bir bot mu eklesek sana ya?
Elim ısınmadı daha.
Harbi çok samimi diyorum kanka.
Severim ben.
Botu seversin değil mi? Ben de severim botu. Ama bunlar YouTube botuna benzemez yani. Ananı! Lan korktum!
<laughs> Güzel.
Ulan var ya, o kadar scope açmaya çalışmasaydı A W P.
Easy easy. Isınıyor elim.
beş birde elin mi ısınıyor kanka?
Aynen. Oha.
Bu da benden ısınma olsun.
Sen daha çok ısınmış demek ki.
<laughs>
<laughs>
Kaçta bitiyor?
Bilmem. on beş falan yirmi.
<laughs> Nasıl geçebilirim? Düşünüyor Kaan. Abi oyun takıldı.
Ha geçti.
Yemin ediyorum oyun takıldı. Neyse helal olsun.
Proyum ya. Sorun yok.
Neyse helal olsun, hadi bakalım. Oyun takılması alırdım da seni, çok güzel. Olmadı işte nedense. Oyun takılmasa böyle olmazdı.
dokuz yüz yetmiş. Ses var, görüntü yok. Lan.
Hayır. Hayır. Hayır ya, takıldım. Ulan.
Easy.
Sana var ya bıçak atacaktım.
The love. Come back, come back. Easy.
Ulan oradan çıkmış. Ulan Kaan. Ne adamsın lan.
Ne oldu lan? Proyuz oğlum. Nova dört yüz.
Bekle başlıyorum şimdi. Bekle bekle. Troll yaptım, troll yaptım. Videoda taşak geçeyim dedim. Bekle şimdi başlıyorum.
Hadi bakalım gel bakalım.
Hala base'de olduğunu biliyorum bu arada.
Evet.
Görebiliyorum yani. Şu an mesela şey kuleye çıktım. Ananı.
Lan tam vuruyordum ha.
G G.
yediden mi bitiyor?
Otomatik bitiyormuş yani, kolaydı.
<laughs> Easy win.
G G ya. G G G G. Güzeldi. Kolay. Güzel güzel.
Aynen.
Güzel.
Aynen aynen.
Keşke biraz oynayabilseydim. Hadi bakalım bir, bir kez de ben teröriste geçeyim.
Aynen.
Gel bakalım Kaan'cığım.
E, ben başlamadım lan. Başladı mı şu an benim?
Başladın da damage yemedin az önce. Şey mi?
Ha, tamam bok olduysa.
Ee, oyuncu ekranda mı kaldı?
Tamam tamam. Seçim ekranı. Tamam yaptım.
Tamam o zaman dur. Bir defa beni öldür.
Düzelttim bizi.
Bir defa öldür beni. bir sıfır çünkü. Bak sağ tarafa geçtim.
Neredesin?
Hiç ateş etmiyorum.
Diğer tarafısına.
Vur. Tamam.
Easy.
Ya. <laughs> Oğlum sen otistik misin?
<laughs>
Tabii. <coughs> Neyse tamam.
Bu kadar da easy olmasın ama.
Tabi. Headshot atmayı denedim de olmadı.
Eğmek.
Yoksa head gömecek.
Dur headshot öyle atmaz böyle atılır bekle.
Ne?
Öyle atılmaz headshot.
Nasıl?
Göstereceğim şimdi.
Göster.
Geldi mi?
Geldi de.
Geldi.
Ananı.
<laughs>
Ulan ben dedim headshot gömeyim bu çocuğa. Aim'imi kaydırdım bilerek. O sırada çıktı gavat.
Cezalı ol.
Gel lan bir daha o tarafa.
Tamam lan. Aim.
Ne?
Aim.
Tabi.
Hani headshot atacaktın lan?
Headshot atmak demedim ki.
<laughs>
Headshot atmak demedim oğlum. Bir defa daha gel dedim.
Ya sus sus.
İstiyorsan gelirim bir defa.
Tamam lan. Gel lan.
Bir daha mı geleyim?
Gel.
Bekle dur, atlamam gerekiyor o zaman. Bekle, sıkma dur. Sıkabilirsin şimdi. Ulan nasıl ölmedin?
Tek.
Ulan. Ulan Kaan ne yavşak adamsın ya.
Easy.
Neyse üç üç olsun.
Bunlar profesyonel taktik.
Tamam hadi başlıyoruz artık. Ciddi ciddi oynayalım.
Hadi. Neredesin lan?
Bilmem. Ulan ya.
Ya.
<laughs> Niye ben oradan headshot deniyorum?
Low.
Neyse sıkıntı yok. Bir round daha verelim yani, ne olacak?
Daha kolay win olur işte ya.
Hmm, daha kolay en azından şey alıyorsun. Kill alıyorsun. Öyle rush atılmaz canım. Öğren yani. Deagle öyle kullanılmıyor Kaan.
Ha, evet.
Kaan öyle kullanılmıyor.
Ne?
İstersen bir öğren yani.
Ben kullanırım. Biliyorum oğlum ya.
Tabi.
Dur bir dakika. Neredesin? Dur.
Burada.
Nereden vurdun lan, görmedim.
Bilemiyorum artık.
Uçma hilesi mi yazdın lan yine?
Ne?
Uçma hilesi mi yazdın yine? <laughs>
Yok lan, yemin ediyorum, izle videoyu. Görürsün zaten. Başladım dedim sana.
Tövbe tövbe ya. Hack bunlar hack.
Ay.
Bu ne lan?
Cici.
Kafadan hack. Ben belki sola gidecektim.
Yani bilemiyorum. Ne?
Ben belki sol tarafa gidecektim. Nereden biliyorsun oraya geldim?
Yavşak, direkt sen çıktın. Ben orada gelmeseydin on saniye farklı yere gidecektim. Mesela şu an gözümün önündesin.
Hangi gözün?
Kaç tane gözüm var salak.
İki.
Mesela şu an aşağıdasın.
Hangi aşağı?
Ee, var ya ne? Benim geldiğim sana shift basarak.
Hı.
Hatta seni gördüm az önce. Görünürlüğe çıktın.
Orada.
Şu an kuledesin.
Hangi böyle?
Var ya merdivenle çıkılan.
Hangi merdiven?
Çok var. Ulan! Ulan nasıl oldu o?
Za. Çok kolay oldu ya. Bak şöyle tuttum silahı. Tak tak yaptım, öldüm çık.
Lan gerizekalı, ben alma, benim almam gerekiyordu o, o şeyi, ikili.
<laughs> Yuh. Ben almam gerekiyordu.
Neyse.
Ben aldım.
Neyse, burada bunny yapılmıyor değil mi?
O ne?
Sen sen boş ver.
Bak yine aynı şey oldu.
Almıyor bunny. Bak M'e basıyorsun, tarafını seçiyorsun, devam ediyorsun.
Tamam tamam. Evet.
Salak.
Zor.
Aa! Neyse, bu arada iki tane V S oldu. iki sıfır attım arkadaşlar. Neyse, daha fazla eğer C S G O bir versus bir'si istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Abone değilseniz abone olabilirsiniz. Diğer videoları da mutlaka izleyin. Ve bye. Bir dakika, hemen şöyle bir noob alalım şuradan.
Hayırdır la? Bye bye.
Ah be. Bir dakika arkadaşlar, bir dakika. Bir dakika, bu video kapanmaz. Bu video kapanmaz. Ben onu alacağım. Ben onu alacağım.
Yo. Zor.
Nereye zor lan, bak gaza getirme. Kazandığımı gösteririm, öyle bitiririm videoyu.
<laughs> Hoppala. Devam buraya.
Hmm.
Aa. Dıt dıt dıt. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize bakın. Hoşça kalın ve bay bay. Hmm, pat pat pat.